Bu rejim yıkıldığı zaman tarihte ben de hayattaysam şunu iddia edeceğim. Ey Kemalistler, bu milleti teslim aldığınız şekliyle teslim edin. Maskaraya çevirmişsiniz. Tabandan zirveye kadar milletin yarısı mutlak çürüktür. Çürük bir elma gibidir. Onun için idarenin tam düzelmesini beklemek beyhudedir. Kema tekûnû yuvelle aleyküm. Nasılsanız öyle idare olunursunuz. Ebu Cehil onun yanında çok masum, hakkı yıkmadı. Teessüsüne karşı çıktı. Bu bin dört yüz yıllık emeği heba etti. Ama sen ölçüyü İslam almayıp da onu alkışlayacaksın. Buyur alkışla arkadaşım, zaten seksen senede alkışlanıyor. Yani müsaade edin de alkışlamayan biri de konuşsun yahu. Bu nasıl demokrasi? Tek sesli musiki gibi nasıl demokrasi? Tenkit suç. Kanun hakaret suçtur diyor. Temyiz Mahkemesi Necip Fazıl'ın kitabı dolayısıyla onun zemmettiği Vahidettin'i methetmek, onu tenkit etmek de binaenaleyh suçtur diyor. Temyiz Mahkemesi. Bunu dağdaki çobanlar söylemiyor. Siz Kemalizm esaretini anlayın. Böyle memleket olmaz. Ve bu böyle devam etmez elbette. İnsanların hürriyete ihtiyacı var. Fikir hürriyetine ihtiyacı var. Bunu sen istediğin kadar hapset. Balonu fazla şişirdin mi patlar. Bu bir patlama işidir artık. Yeter, bıktık. doksan senedir mekteplerde hep bunu dinledik. Sokakta bunu dinliyoruz. Bunları duymaktan usandım. Yeter. Bir insan olarak görün bu adamda ya. Hatasıyla sevabıyla varsa yani. Methetmenin de bir haddi olur ya.
Herkesin iyiliği kabul edilmez. İyilik kabul ettiğin adamın faziletten ve karakterden notu tam olsun. O iyiliği başına çalar günü gelir. İkram ikram değildir. Asıl ikram ikramı kabuldür. Layık olmayanın ikramını kabul, en pahalı bedel ödediğin bir ikram olur. Sana bedel ödettirir. Karakter zaafı olan bir adam dünyayı bağışlasa git işine de. Muhakkak onun bedelini sana ödettirir.